Burada neden bir tane kapı var? Çünkü balkon kapısını değiştireceğiz ama bir türlü fırsat bulamadık çalıştığımızdan mütevellit. O sebeple odamızda duruyor. Yani bu detayı es geçtikten sonra videomuzun konusuna gelelim. Midnight Fight Express isimli oyunu inceleyeceğiz beraber. Oyun oynadım, bitirdim. Muhteşem bir oyun. Özellikle son zamanlarda beat'em up tarzı oyunlar, eski usul beat'em up tarzı oyunlar çok revaçta diyebiliriz. İşte Sifu, e, Ninja Kaplumbağalar, Shredder's Revenge ve indie yapımcıların e, Final Fight gibi ilerlemeli, önüne geleni patakladın. Ha, bu arada Street of Rage dört çıkmıştı. Gerçi bundan iki sene önce ama o da büyük bir olay sayılır. Çünkü Street of Rage'de e, eski klasik beat'em up'lardan bir tanesiydi. Jacob Zinel isimli bir arkadaşımız yapmış, Polonyalı bir arkadaşımız yapmış bu oyunu tek başına. Fakat e, her zaman bu oyunu tek başıma yaptım ya da bu oyunu tek başına yapmışlar dendiğinde e, herkes zannediyor ki gerçekten bir kişi var ve tek başına her şeyi yapıyor. Yani öyle olmuyor genelde. Tabii ki çok büyük bir yükü kendisi yüklenmesine rağmen e, hemen hemen her şeyi kendisinin kodlamasına rağmen illaki sağında solunda etrafında yardım eden insanlar, soundtrack'inden tester'ına kadar ya da ne bileyim yani farklı konularda illaki yardım eden insanlar oluyor. I G N'de orada burada bu oyunu adam tek başına yapmış gibi başlıklar gördüğünüz zaman illaki onda bir tık bir şey arayın. Tek başına bir oyun yapmak, profesyonel bir oyun yapmak e, gerçekten zor ve illaki birileri yardım etmiştir ve bir yerlerden yardım almıştır. Bir yerlerden sonuçta Humble Games'le anlaşmış. Yani bir yerde mutlaka bir şeyler ya tek başına mümkün değil yani baştan sona kadar bunu yapabilmek. O yüzden ama yine de bütün yükü, yükün yüzde seksenini Jacob Zinel karşılaması e, bence mükemmel bir olay çünkü çok smooth bir oyun. Akıyor. Vermek istediği şeyi vermiş. O yüzden o anlamda çok başarılı. Ya beat'em up oyununda, bir ilerlemeli dövüş oyununda göreceğiniz her şey var. İşte farklı düşmanlar, punkçılar, motorcular, sokak çeteleri, onlar bunlar hepsi. Önünüze kim gelirse dövüyorsunuz zaten. Bölümler çok uzun değil. Yani on dakika on beş dakika falan sürüyor. Beat'em up oyunlarının vazgeçilmez olaylarından e, birkaç tanesi de işte motorlu kovalamacalar, sürat teknesine binip işte sürat teknesinden atlamalar falan filan, işte helikopter arkandan koşturuyor falan filan. Her şey var. Mekan olarak da var. Bar var, disco var, inşaat alanı, işte gecekondular, cyberpunk vari şehirler. Aklına gelebilecek her şeyi adam koymuş. Combo sistemi çok güzel. Bölümde ilerledikçe size bir skill puanı geliyor. O skill puanıyla farklı hareketler alabiliyorsunuz. Grapple dediğimiz hani bu kapmalar, işte adamı tutup yere mi vuracaksın ya da adamı tutup işte Yumruk mu atacaksın falan filan, bunlar alabiliyorsunuz skill puanınız yükseldikçe. O açıdan da şunu söylemek istiyorum. Combo sistemini birazcık kısır bulabilirsiniz. Ya abi biz skill puanı aldık da burada kırk tane, hadi kırkı geçtim. Özel bölümleri de varsayarsan tamam elliye yakın bölüm var bu oyunda. Şimdi ben elli bölümlük oyunda bana verdiğin mesela grapple sayısı yedi ya da sekiz ve bunları skill puanıyla açmam lazım. Hepsi unlocked olmuş. sekiz tane skill puanı açılmış. Ben bunlardan hani niye bana fazla çeşit vermediniz diye sorabilirsin. Kazın ayağı öyle değil işte. İşin en güzel taraflarından bir tanesi Yakuza stilli bir dövüş sistemi var. Yani sen skill puanlarını alıyorsun, çeşitli hareketleri açıyorsun ve bu hareketleri yapabilirsin. Okey. Ama o kadar çok finisher çeşidin var ki senin sadece işte abi skill puanlarını topladım. Space ile F'ye bastığım zaman adamı tutup atıyor. İşte sağ tık sol tık yaptığım zaman da yumrukla combo yapıyor. Dan ziyade sadece onu düşünmenden ziyade ulan şunu yerdekini alsam, şuna iki tane vursam, ona finisher yapsam moduna girebiliyorsunuz. Çünkü neden? Yerde bir çivi silahı varsa su terazisi, her şey. Çünkü silah konusu çok çeşitli bu oyunda bu arada. Yerde bulduğunuz her şeyle yüzde yetmiş, yüzde seksen farklı kombolar yapabilirsiniz. Mesela atıyorum tabancayı aldıysanız ve bunu finisher'ına geldiyseniz, hani Doom'daki Glory Kill gibi, yani adamlar sersemleyince yapıyorsunuz ya da finisher Mortal Kombat'taki gibi düşünün mesela. Silah aldığınız zaman John Wick style e, hareketler yapabilirsiniz. Adamı çevirip işte kafasına sıkmak ya da yere düşürüp kafasına sıkmak gibi hareketler yapabilirsiniz. Ya da işte sopayla farklı kombolar yapabilirsiniz ya da bıçakla. Elinizdeki her şeyle farklı finisher yapabiliyorsunuz. Bu da o listede size verilen e, işte sekiz tane skill puanından çok çok daha fazla hareket çeşitliliği sunuyor. Adam da şunu yapmamış işte abi elimizdeki silah finisher'ları çok fazla. Bunları skill puanlarıyla almak çok aptalca olur. iki üç bölümde bir belki eline geçecek beyzbol sopası ya da ne bileyim iki üç bölümde bir tabanca alacaksın. O zaman da yani sen o kadar emek sarf etmişsin, skill puanını boşuna harcamanın hiçbir manası yok. O yüzden demiş ki adam her şeyle finisher yap. Bu anlamda önünüze yedi sekiz tane adam geldiği zaman hepsini dövdüğünüzde, hepsine farklı finisher yaptığınızda iki O isim filmleri, işte The Raid gibi ya da ne bileyim böyle Jet Li, Ip Man filmi gibi, anlatabiliyor muyum? Yani böyle dövüşte koreografi. Bunları yapabilirsiniz ve sizi gerçekten çok deşarj ediyor. Bu arada silahlarla, sadece tabancayla değil, pompalı tüfek, taramalı tüfek vesaire, bunlarla John Wick tarzı hareketler yapabilirsiniz. Yani Gun Fu dediğimiz John Woo filmlerindeki gibi işte böyle artistik hareketler falan filan, hani bunları yapabilirsiniz. Bunlar çok güzel. Genelde finisher olarak yapıyorsunuz bunları. Ama şöyle de bir şey var. Adamı dövdün mesela, silahı çok hızlı çıkartabilirsin. Yani o yüzden Bizim zaten adamımız bayağı seri. O yüzden iki üç tanesini vurup silah çıkarıp diğerlerini vurduğunuz zaman gerçekten bir ayrı bir keyif yani. Bir film sahnesi gibi olabiliyor. Beat'em up'larda gördüğümüz en önemli şeylerden bir tanesi yandan ya da third person'dır. üç boyutluysa genelde third person'dur. Side scroll fazla yok. Ama beat'em up dediğin ne side scroll. Bu tamamen kuş bakışı değil ama Hotline Miami'de tam bir kuş bakışıydı. Bu izometrik. İzometrik yani birazcık böyle yandan bakıyorsun. Bence yani bu şekilde olması daha iyi çünkü bütün alanı görmüş oluyorsun böyle. Önüne gelen adamları da görmüş oluyorsun. Bu şekilde dövüşmek çok mantıklı. Arkham oyunlarında fark ettiyseniz eğer iki türlü çatışma sistemi var Arkham oyunlarında. Birincisi stealth, ikincisi dövüş. Zaten genelde o kadar sıkıcıdır ki ben işte hiç sevmem Arkham oyunlarını gerçi. Bir şeye girersin, bir stealth'e girersin, bir dövüşe girersin. Bir stealth'e girersin, bir dövüşe girersin. Arada gezersin. <laughs> Böyledir yani. Dövüşe girdiğin zaman Batman Arkham oyunlarında fark ettiyseniz eğer izometrik olur. Görüntü yukarı doğru çıkar. Batman küçük kalır. Adamlar geldikçe izometriye dönüşür böyle. Hani gör, adamları gör, işte nereden ne geliyor, işte sopalı adam mı var, yukarıda silahlı adam mı gelecek. Bunları gör diye, hem de çok çeşitli bir dövüş sistemi olduğu için. Mesela Arkham oyununda yine Arkham'dan örnek vereceğim çünkü çok benziyor Midnight Fight Express'e bu konuda. Tıkladığınız anda ya da gamepad'le bir ona bir ona bir arkadakine bir öndekine falan filan çat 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 çok seri vurabilirsiniz. Tek adamla çok fazla vakit kaybetme diye o açıdan Arkham oyunlarına benziyor biraz. Zaten oyun dövüş odaklı olduğu için dövüş sistemi ve kamera, izometrik kamera sistemi benim tamamen hoşuma gitti. Yani bayağı güzel. Açılacak şeyler problem. İşte oyunun en sıkıntılı tarafı açılacak şeyler. Çünkü sana bir para veriyor, tamam mı? Sen bu parayı alıyorsun. İşte ne bileyim maske, cart curt falan, işte ne bileyim kıyafet falan filan, bunları alıyorsun. Ama parayla alabileceğin şeyler çok kısıtlı. Yani çok da iyi şeyler yok aslında baktığın zaman. Daha güzel ne bileyim böyle işte John Wick tarzı bir takım elbise var uzun böyle. Mesela onu alabilmen için senin oyun içerisinde üç görev yapman gerekiyor. Oyuna girdiğin zaman mesela bir bölüme girdiğin zaman atıyorum tren bölümü. Tren bölümüne girdiğin zaman sana üç görev vermiyor. Önce sen o bölümü geçiyorsun. Ondan sonra geri geliyorsun. Geri geldiğin zaman sana diyor ki hiç ölmeden geç. on beş tane adamı otuz saniyede döv. Etraf patladığı zaman da yirmi beş saniyede kaç. Atıyorum, tamam mı? Böyle işte oyun için küçük görevler var. Bunları yapman lazım aynı bölümde. O zaman sana o kıyafeti veriyor. Çünkü kilitli olan her kıyafetin yanında bir şey var. Bunu banka bölümünde kazanabilirsin. Bunu dövüş kulübü bölümünde kazanabilirsin vesaire vesaire. Bu çok saçma. Keşke her şeyi parayla alabilseydik ve oyun içinde bu bize verdiğin görevleri yaptığımızda bize ekstra bir şey verebilirdin. Yani oyun içinde benim işime yarayacak şeyi bu kadar zor verme. Çünkü sen John Wick tarzı bir dövüş sistemi yapmışsın. Ben adamı takım elbiseli giydirmem lazım. Onu yapmak için bana bu kadar kazık görev vermem bir manası yok yani. Karakterimiz Babyface herkesi dövüyor. Herkesi. Şöyle bir şey var, çok fazla referans var. Hotline Miami'ye gidiyorsunuz.
Oradaki maskeliler bize yardımcı oluyorlar, yardım ediyorlar. San Andreas'a gidiyorsunuz. Ballas, Grove Street çeteleri dövüşüyor. Siz arasına giriyorsunuz. Call of Duty üçe gidiyorsunuz. Makarov'un adamlarıyla dövüşüyorsunuz. Fight Club'a gidiyorsunuz. Tyler Durden'ı dövüyorsunuz falan filan. Daha bir sürü bir sürü bir sürü referans var ve bu insanların hepsini dövüyorsunuz yani. Oyun, film fark etmez. Bizim Babyface dediğimiz karakter gelip alayını kim varsa hepsini tokatlıyor. Background'u var. İlk başta işte bizim artık Babyface'i soymuşlar. Elinde işte kelepçe duruyor. Polisler de sorguya çekiyor. Punisher'ın eski oyunu vardır, bilirsiniz belki. Punisher'da öyleydi. Punisher'da sorguya çekerdi. Punisher her seferinde anlatırdı. Bugün işte o zaman hayvanat bahçesine gitmişti. Oradaki herkes öldürmüştü falan dediği zaman bir flashback olurdu. Biz de o bölümü oynardık. Bu da onun gibi sürekli anlatıyor işte böyle vesaire vesaire. İşin üzücü tarafı Babyface'in saçlarını değiştiremiyoruz. Saç rengi değiştirme özelliği var ama saç değiştirme özelliği yok. Farklı karakter alabiliyorsun ama bir sürü farklı karakter var. Ve bu karakterleri bulmak için haritada birazcık gezinmek lazım. Aralarda bir yerlerde e, böyle gizemli insanlar çıkıveriyor. Gizemli birisini bulduğunuz zaman Walter White'ın <laughs> ikonu var böyle. O ikon çıkıyor. O çok güzel bir detay çünkü hani gizemli birisi olduğu için. Müziklere gelelim artık. En önemli kısım müziklere gelelim. Noise Scream. Noise Scream eski dubstepçi reislerden. Gerçekten Noise Scream'i çok severek dinlediğim olmuştu zamanında. Hala da müzik yapıyor olması beni çok e, mutlu ediyor ve şöyle bir şey var. Genelde bu tarz oyunlarda Hotline Miami gibi ya da ne bileyim işte izometrik olup da işte aksiyona girdiğin oyunlarda hep müzikler farklı olur. Değişik değişik sanatçılardan müzikler çalar. Buradaki müzikler sadece Noise Scream yapmış. O açıdan beni şaşırttı. İkinci şaşırtan konuysa gerçekten çok iyi. Hemen hemen yani müziklerin yüzde doksanı doksan beşi çok iyi. Benim için en önemli olan şeylerden bir tanesi zaten müzik. Muhteşem müzikler yani süper gaza getiriyor insanı ve bu müziklerin hepsini Spotify'da bulmam lazım. Büyük ihtimalle zaten Midnight Fight Express O S T deyince direkt çıkaracağını düşünüyorum. Daha bakmadım, belki videodan sonra bakarım ama benim için gerçekten çok eğlenceli müziklerdi ve hakikaten o atmosfere seni sokuyor. Bu arada diğer beat'em up oyunlarıyla karşılaştırdığımız zaman neyle karşılaştırabilirim? Yeni çıkan olarak baktığımız zaman Sifu ile karşılaştırabilirim ve Ninja Kaplumbağalar Shredder's Revenge ile karşılaştırabilirim. Şimdi dövüş anlamında koreografi, gerçek koreografi Midnight Fight Express'te Sifu'da var. Shredder's Revenge biraz daha eski beat'em up'a tekabül ettiği için onu dahil etmiyorum. Sifu ile karşılaştırırsam eğer kesinlikle Midnight Fight Express onda on alır. Sifu çok beğendiğim bir oyun değildi. Bir ikincisi sadece belli bir temaya odaklıydı. Yani uzak doğu dövüş. Tarantino'nun çok sevdiği bu karate filmleri var ya, eski usul.
İşte Bruce Lee, Bruce Lee ve öncesi ya da sonrası, hani o tarz eski eski style. Sürekli funk müziklerin çaldığı o tarz bir şey. O benim çok zaten ilgimi çeken bir şey değildi. O açıdan Midnight Fight Express gerçekten sinirli, agresif, önüne gelene daldığın ve yer yer gore'un da olduğu. Özellikle elinize balta ya da pompalı tüfek aldığınız zaman gore da görebiliyorsunuz. Ya hikaye de Ee, aslında Sifu'da daha çok hikaye var. Baktığınız zaman daha bir derin bir hikaye var. Seslendirme var. E, grafik var. Ne kadar eğlendiğin odaklı. Ben Midnight Fight Express'i daha eğlendim. O yüzden yani onu çok Sifu'yla karşılaştıramayacağım. İşin üzücü kısmına gelelim. Her incelemede olan ve her seferinde sizin canınızı yakan konulardan bir tanesi bu. Midnight Fight Express kırk bölüm. Görevleri yapmak isterseniz daha da uzar. Her şeyi açmak isterseniz çok çok uzar. Gizli bölümlerle, şunlarla, bunlarla elli elli geçiyor. yüz altmış altı lira bu oyun. Soundtrack ile birlikte almak isterseniz eğer iki yüz sekiz lira bayılacaksınız. Ama şöyle bir özellik var. Game Pass'te var. Evet. Bu inceleme böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.